Ne zaman izlersin bilmem bu videoyu ama bugün günlerden 14 Haziran. Yok bir özelliği olduğundan değil. 14 Haziran Bursa'dayız. Dışarıda bulutlu, yağmurlu çok güzel bir hava var. Muazzam bir toprak kokusu geliyor dışarıdan. O yüzdendir ki kapamadım pencereyi. Pencereyi açtım. Belki dışarıdan sesler gelecek. Ama o esinde o toprak kokusu beni ayrı huzurlu hissettirdi. O yüzden kesemeyeceğiz. <laughs> Anlaştık mı? Hadi ne yapalım? Üçgen tayfa hazırsın, buradasın. O zaman gönder gelsin hocam diyelim. Üçgende sona geliyoruz. Üçgende yollar ayrılıyor. Biz nasıl ayrılacağız birbirimizden? Sen söyle. Gelmişiz buraya, 24. derse gelmişiz. Hocam bir şey kalmadı bunun burasında diyorsun. Vallahi öyle. Nasıl ayrılacağız bu kadar ders yapıp birbirimizden? Özleyeceğim seni. Başka bir kampta, başka bir yerde inşallah. Dar açıların trigonometrik oranları diyeceğiz. Peki dar açıların trigonometrik oranı dediğim artık tamamen trigonometriye giriş gibi düşünebilirsin. Şunu biliyorsun geçen dersen, dik kenar, dik kenar. Ama kime göre, neye göre dik kenar bak. Diyelim ki ben buraya alfa açısı seçtim. Alfa açısının yanındaki dik kenara komşu dik kenar. Karşısındaki dik kenar adı üstünde karşı dik kenar. Hipotenüsün karşısı her zaman hipotenüs olarak geçecek. Şimdi yepyeni bir kural geliyor. Sinüs alfa dediğimiz şey nedir hocam diye bana sorarsan, sinüs alfa dediğin şey kısaca karşı dik kenar bölü hipotenüs. Bakın sinüsü şöyle göstereceğiz. Karşı dik kenar bölü hipotenüs. Sinüs alfayı yaz dediğimizde bunu yazacaksın. Devam ettim. Kosinüs alfa C bölü B ya da diğer adıyla önce komşu sonra hipo. Aslında bunlar bir nevi birbirinin tersi gibi de düşünülebilir. Geldim tanjanta. Bu arada komşu dikkenar bölü hipotenüstü. Tanjant da aynı sinüs gibi davranıyor. Önce karşıya gidiyor ama sonrasında komşuya geliyor. Hipotenüse falan uğramıyor bunlar. Oluyor mu? Gel. Kotanjant alfa nedir hocam dersen, kotanjant alfa önce komşuya gidiyor sonra karşıya gidiyor. O yüzden C bölü A yazdık. Komşu dikkenar bölü karşı dikkenar. Bunları bilmeden maalesef hareket edemeyiz. İspatları olsa daha iyi öğrenmez miyiz? Bunun ispatları maalesef trigonometride. Burada anlatsam bu ispatlar maalesef anlaşılmıyor. Trigonometri 11. sınıf müfredat konusudur. Büyüyünce oraya gelince ya da belki de sen bunu üst sınıf olarak izliyorsun. Oradan da görebilirsin. Ama 9. sınıf arkadaşa selam olsun. İnşallah orada da görüşeceğiz. Hemen bir örnekle başlayalım. Onları öğrendiğini, hatta ben senin şimdilik bir onları bir sticker'a, bir kağıda yazmanı, karşına koymanı ve önce kopya çekmeni. Yok yok şaka falan değil. O hocaya bak lan kopya çek diyor. Lan Mehmet Hoca kopya çek diyor bize. <laughs> Yok ya sınavda demiyorum. Şimdi koy kenara, böyle soruları çözerken bulunsun. Sonra kaldırırız onu ya. Tamam. Ben kaldırmam ki. A ve AC 15. Gördün ikizkenar üçgen 4 var, 20 var. Tanjant A değerini, tanjant alfa değerini istiyor. Bir kere şunu unutmayacaksın. Trigonometrik bir değer benden isteniyorsa tanjant, kotanjant, sinüs hiç fark etmez. Dik üçgen olacak abi soruda. Dik üçgen yoksa çözemem. Dik üçgen olacak.
Yani hocam nereye bağlayacaksın mevzuyu? İkizkenar üçgen var ama bir dik üçgen yoksa biz ne yapıyorduk? Bak yine hep aynı kurallar, hep aynı kurallar. Abi hep kendimizi tekrar edip duruyoruz ya. Olaya baksana. Ben dik ikizkenar üçgende tabana bir tane dikme attım. Dikme ne yaptı? Tam ortadan ikiye böldü. Tamamı kaçtı? 24 daha 24. O zaman kaç kaç böldük hocam? 12 12 diye böldük. Burası 12, burası 4. Buraya ne kalır? 8 kalır hocam. Bak bunu yazdım misler gibi. Şuradaki değeri de yazalım istersen. 12. Yalnız ben sana buradaki üçgeni bir göstermek istiyorum. Şuradaki sarı üçgeni herhalde gördün. Tanıdık bir üçgen olsa gerek. Şimdi 3, 4, 5 üçgenini geçen derslerde anlattık. Bunun türevleri vardı, katları vardı. Örneğin 4 ile çarptım 12 ya da 3 ile mi çarpalım acaba bilemedim. 3 ile çarptım 9, 3 ile çarptım 12, 3 ile çarptım 15. Şimdi oldu bak 15 var, 12 var, kim yok? 9 yok. Burası 9'muş dedik ardından. Sonra döndüm tanjant alfayı mı istiyordun sen benden? Yapıştırırım, geçerim çünkü tanjant ne demekti? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardı. Gittim önce karşıya. Efendim tanjant, ha doğru tamam. Karşı dik kenar 9, komşusu 8. Vurdum cevabı. Daha ilk sorudayız. Uzunca bir ders olacak. ABCD dik üçgeninde AB diktir BC ve sinüs A 0,6'ymış. Benim ilk yapmam gereken burada bir tane üçgen oluşturmak ki bu değerleri daha güzel yazalım. Benden istediği nedir? Tanjant A artı tanjant C'yi istiyor. Şimdi A, B, C dik üçgeniymiş. Kim? BA, BC'ye dik. Ne diyorsa uyguluyorum. Sinüs A'yı vermiş bana. Sinüs A kaç? Rasyonel olarak yaz. 6 bölü 10 hocam. Süpersin. Ama ben isterim ki ufak bir sadeleştirme yapalım. Sadeleştirmeleri yaptım. Kaç kaldı? 3 bölü 5 kaldı. Sinüs A açısı dediğin yer burasıdır. Ve sinüs A'nın Türkçe karşılığı karşı dik kenar, karşı dik kenar bölü hipotenüstür. Yani kenarları bana vermiş. Burası 3, hipotenüs 5. Bakın biz kime göre karar veriyoruz? A açısına göre. A'nın karşısında kim var? 3 var. A'nın hipotenüsü kim? 5. Gittim yazdım. Bitirdim olayı. Peki bu üçgen bana tanıdık geliyor hocam. 3, 4, 5 üçgeninin ta kendisidir bu. Onu da yazdım. Ardından benden ne istiyorsa o değerleri bulacağız. Tam bir trigonometri sorusu. Tanjant A'yı mı istiyorsun evladım sen? Tanjant A demek önce karşıya gideceğiz değil mi? Önce karşı, sonra komşu. Yazdım geldim. 3 bölü 4. Devam ettim. Ardından kosinüsü mü istiyormuş o? Kosinüs C'yi istiyormuş. Kosinüs C dedim, durdum. Bir dakika ya, kosinüs diyorsun, C açısı diyorsun. Bir kere C açısı burası. Kosinüsün anlamı komşu bölü hipodur. Aman diyeyim bunları karıştırma. 3 bölü 5'tir. Süper. Artık bu değerleri toplayacağız. Elimde 3 bölü 4 vardı. Bir de elime 3 bölü 5 geldi. Paydaları eşitleyeceğim. Soruyu bitireceğim. Şöyle paydaları da bir eşitleyelim. 3 kere 5 15 artı 3 kere 4 12. 4 kere 5 20. Yukarıda bir 27'si var. Aşağıda bir 20'si var. Vurdum cevabı. Dedim ki gönder gelsin hocam.
Şimdi artık nirvana sorular, yani bölüm sonu canavarı gibi. Elimizde ne kadar öğrendiğimiz bilgi varsa atıyorum üstüne. Trigonometride tut bakalım neler geliyor neler. Öklit bağıntıları falan, bak Allah ne verdiyse geliyor şimdi. Şimdi benden alfayı değil sinüs alfayı istiyor. Tamam. Karşı bölü hipotenüs yapacağım. Da hipotenüs piyasada yok. Ona ulaşmaya çalışacağız. Nasıl ulaşacağız? Şuradaki değeri bilmiyorum. X diyeyim. Öklit bağıntısı der ki yakın çarpı uzak bana 4'ün karesini verir. Hatırla, daha geçen ders anlattık. 4'ün karesi yakın çarpı uzak. Burada sayı vererek de yapabilirsin ama ikinci dereceden denklemden de geliyor bu işlemin sonucu. Şuradan x kare, şuradan 6x geliyor. Herkesi bir tarafa topladığımızda x kare 6x eksi 16'nın cevabı 0 gelir. Bunu çarpanlarına ayırdığımızda 2 kere 8 16 yapıyor. Bu artı bu eksi. Bakın buradan x'in cevabı ne geldi? Artı 2 geldi. Giderim x gördüğüm yere artık artı 2'yi yazarım. Sen benden ne istiyordun? Hipotenüsü. Dur, oraya da gideriz. Hipotenüse nasıl gideceğim? Yakın çarpı uzak. Bana y'nin karesini, kısaca hipotenüsü verecek. Y kare eşittir dedim. Yakın kim? 6. Uzak kim? 8. 6 kere 8 kaç? 48. Y kare eşitse 48'e, y eşittir kök 48'e. Yalnız kök 48 dışarı çıkabiliyor ya. Onu dışarı çıkaralım ben de. 16 çarpı 3'tü ya. 4 kök 3 çok yakışıklı bir sayı oldu. Yakışıklı hocam hayırdır? <laughs> Yakışıklı bir sayı oldu. Bunu yapıştırdım. Sen benden sinüs alfa istiyordun. Çok rahat bir şekilde dedim ki sinüs alfa karşısı 6 bölü komşusu o da 4 kök 3. Yalnız bir şey vardır matematikte, böyle köklü sayılar falan bırakılmaz aşağıda. Mesela şöyle sadeleştirmeyi yaptım, 2'ye böldüm. Yetmez. Aynı zamanda kök 3 ile de çarparak genişletiyorum. Bak 3 kök 3, kök 3'ü yukarıya çarptım. Aşağıda kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3 yapar. 2 çarpı 3. Bunlar birbirini götürür. Aman ya Rabbi ne biçim bir cevap geldi. Kök 3 bölü 2 geldi. Vurdum cevabı, geçtim. Diyecek ki bazı arkadaşlar, hocam çok uzattım, bunun çok kısa yolu var. Biliyorum kısa yolu var. Ama istedim ki önce bir pati çekelim. Pati çekmeyenler kısa yolların kıymetini bilemezler. Wow! Yazın bunu, yazın bunu yorumlar. Pati çekmeyenler kısa yolun kıymetini bilmezler. Biz kısa yolun kıymetini bilenlerdeniz. RM tayfa. Altıda imza. Mehmet Hoca değil. Rehber Matematik değil. RM tayfa bir imza. Beraber yazıyoruz bu soruları seninle. Bak burası 90. Diyelim ki beta açısı kalsın. Burası 90. Yani alfa beta 90 derece. Aha da buraya ne kalsın? Alfa kalsın. Süpersin. Şimdi burası alfa, burası beta, buraya yeniden ne kaldı? Beta kaldı. Artık söyleyebilirim. Yani şuradaki üçgenden de gidebiliriz. 4 var, 2 var. Burası kaçtır? 2 kök 3'tür mesela. Sinüs alfa istiyor. 2 kök 3 bölü 4. O da nedir? Kök 3 bölü 2'dir. Oradan da bulduk. Her yerden buluruz. Bırakın gelsin. Sıradaki gelsin.
Duman Efendi dışarı çıkmak istiyor. Duman kim? Tanımıyor musun sen? Ulan herkes Duman'ı tanıdı. Sen hala tanımıyordun. Kapının önünde bekliyor. Yazık orada duruyor. Sen gel bakayım buraya. Sen gel bakayım buraya. Sen gel bakayım Duman'ım benim. Fıstıkım benim. Sen ne aladesin? Sen ne aladesin? Sen ne aladesin? Bakın bakın şunun güzelliğini. Şunun tatlılığına bakın. Ben bunu yerim yerim. Duman. Kamera dur dur. Dur. Sen dışarı mı çıkmak istiyorsun paşam? Dumanım. Çok güzel değil mi? Maşallah. Allah yerim ben bunu. Isıra ısıra yerim ben bunu. Isırınca korkuyor. Isırınca korkuyor. Evet, haberlere bile çıkabiliriz biz. Bazen sevişirken böyle ısırıyorum ben bunu. Değil mi sultanım? Değil mi sultanım? Değil mi sultanım? Onun benim paşama. Hemen ben bunu dışarı çıkarayım. Kapıyı açayım çıksın. Hadi çık. Hadi gel. Hadi çık. Ay tüy oldu her yerim. Hadi çık bakalım. Evet, çok online bir ders. Çok doğal bir ders. Devam ediyoruz efendim. Geldik ikinci soruya. Dumandan Allah yüzüm gözüm tüy oldu sanki. Neyse. Yok değil mi üstümde başımda başka? Tamam devam devam. Şimdi burada 90 var. Burada alfa var. Burada 6 var. Burada 4 var. Tanjant alfa istiyorsun. Dik üçgen var mı? Var. Dik üçgen varsa biz bu soruyu çözeriz. De yeterli değil bu kadar bilgi. O zaman ekstra bir şey. Ya ikizkenar üçgen var burada. Ben buradan dikmeyi atarım. Attım hocam. Ne istiyorsun sen benden? Taban tam ortadan ikiye bölünür hocam. Yazdım. Hatta şurası da dik. Ho ho! Neyi yakaladım? Öklit bağıntısını. Yalnız ho ho deyince bir korkan bir tayfa oldu eminim orada. Şuraya yükseklik dersem Öklit bağıntısı bana ne diyordu? H'nin karesi 6 2 daha 8 yapar. Çarpı burası da 2 2 kere 8 16. H kare, H kare eşittir 16 ise H'nin cevabı 4 olmaz mı gençlik? Sil bunu abi. Yaz buraya 4'ü yazdım. Tanjant. Adı üstünde tanjant. Sanki adında belli de. Ben artık o kadar içselleştirdim ki. Karşı bölü komşu demek. Peki karşıda kaç var? 4 var hocam. Komşuda kaç var? 6, 2, 8 var. Ufak bir sadeleştirmeyle biz bunun 1 bölü 2'sini vururuz cevaba. Sal gelsin deriz sıradaki soru. Güzel. Çok tatlı bir soru. Şimdi soruya baktığımda alfa istiyor, kosinüs alfa istiyor. Bir kere dik üçgen lazım. Sen demiştin hocam bunu diyorsun bana. Sen bana onu diyorsun. Diyor ki dik üçgen lazım. Ben de diyorum ki lazım. Ne yapacağız lazımsa? Buradan bir tane çekeceğiz. Ama hocam hala dik üçgenin içinde değil ki. Bir dur bakayım sen. 3 var. Bir dur bakayım sen. 3 var, 4 var, 5 var. 3 ile çarp 9. 3 ile çarp 12. 3 ile çarp kaç oldu? 15. 15 neresi hocam? 15 burası hocam. Peki 4 ile çarpsaydık biz bunları. 4 ile çarptım 12. 4 ile çarptım 16. 4 ile çarptım 20 yaptım efendiler. Yaptı. Tanıdık geldi mi? Aa! Ay gelmedi. Yo, hiç tanıdık değil. <laughs> Yanlış oldu. 5 ile çarp 15. 5 ile çarp 20. 5 ile çarp 25. Şimdi tanıdık geldi. Ya bir dakika ya, 15, 20, 25 dik üçgen. O zaman bu dik üçgen olmak zorunda. 25'te hipotenüs olmak zorunda. 90'mış burası. Soru bana söylemiyor. Ben keşfettim. Biz keşfettik. RM tayfa helal olsun diyorum.
Devam ediyorum. Kosinüs alfa diyorsun. Kosinüs komşu bölü hipo demekti. O zaman biz de buraya 20 bölü 25 diyelim. 5'e böldüm 4, 5'e böldüm 5. Vurdum cevabı. Daha 18 sayfa. Ne yaptın? Daha çok işlem var. Daha çok işim var seninle. 6, 2, 8 alfa. Kotanjant alfa. Diyor ki bana. Bak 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 bak. Bir de bana diyor ki kotanjant alfa. Bir kere dik üçgen olman lazım senin. Sen nereye bu soruyu? Çok kolay. Sen madem dik üçgen olacaksın. Şuradan bir tane dik mi atsam dik üçgene benzedi mi? Bence çok şık oldu. O zaman gel buraya bir tane 90'ı yapıştıralım. Şuraya da 90'ı yapıştıralım. Yukarıdaki 2'yi gel aşağı düşelim. Tamam da aşağı düşünce 8'di tamamı 6 kalacak. Hocam burası da 6, burası da 6 oldu. Kotanjant alfanın Türkçe karşılığı şu. Komşu bölü karşı. Fark eder mi? Fark etmez. 6 bölü 6 olduğu için. Cevap 1'dir. Yapıştır. Yapıştır geç. Hiç uzatma. Hiç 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 hiç. Bu soru sonrasında ileride çok çıkacak karşına aslında ama çok zor değil be. Açı taşımayla alakalı bir soru tarzı sadece. Tanjant alfa istiyorsun. Alfa neresi burası? Dik üçgenin içinde olacak. Hocam dik üçgenin içinde. Ama bak uzunlukları belirleyemiyoruz. Burası belli. 1, 2, 3, 4 birim. Ama burası belli değil. 2 mi, 2,5 mu, 2,75 mi? Kaç alacağız? Tamam, hiç aklından 2,75 geçiyor. Anladım ben seni. İçinden geçti o bir an. Ama tam sayılarla çözülür. Mesela bak yöndeş açılarda Allah'ım duman ya. Yüzümde gözümde kıl mı kaldı? Ne oldu ya? Bakayım şöyle bir. Yok değil mi burada bir şey? Tamam yok. Ben kendi kendime huylandım ya. Yüzüme değdi ya tüyleri. Şuraya alfa dedim. Ardından devam ettim. Şöyle uzattım. Şöyle uzattım. Galiba oldu. Yetmedi efendim. Şöyle, şöyle kutucukları tamamlamaya çalıştım. Kutucukları tamamladık. Soru bitti. Niye? Buradan burası 3 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim de burası. 7 birim de burası efendiler. Soru benden ne istiyor? Tanjantı. Karşısı 7, komşusu 3, 7 bölü 3. Vurdu cevabı. Gelsin sıradaki sayfa. Şimdi benim bitirdiğim bölüm aslında artık kaçıncı fasikül oldu? Kitapta da orada kaldı. Dur kitabı da. Ya çok doğal ders oldu bu ders ya. Bu ders fazla doğal oldu gençler ya. Bu ders fazla doğal <laughs> oldu. Hocam ne kadar rahatsın ya. Ama biz senin rahatlığın, senin bana verdiğin bir hissiyat. Sen bana verdin o rahatlığı. Beraber rahatız biz derslerde. 34 bitti abi. 35'e yok olur mu ya? 35 geçen ders bitirdik. 36 bitti, 37'ye geçiyoruz. Anlaştık. Gelsin bakalım sıradaki. 37'ye geçtik. Özel açıların trigonometrik oranları. Sana burada harika bir kural vereceğim. Birazdan. Birazdan. Çok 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 az sonra. Şimdi ben bunları genelde şöyle aklımda tutuyorum. 1 kök 3, şurası da 2 abi. Anlaştık mı? Anlaştık. Bu üçgeni asla unutmuyorsun. Nasıl unutmuyor? Unutmayacağım. Bunu unutursan yapamıyoruz hiçbir şey. <laughs> Bunu unutursan yapamıyoruz hiçbir şey. Senin unutmaman gerekiyor burayı. Tamam. Neyi bulacağız hocam? Mesela sinüs 30. Ezberlemeyeceksin bunu. Üçgeni aklında tutacaksın. Sinüs 30'u sonra söyleyeceksin.
Sinüs 30'u ezberleme, boş ver. Üçgeni aklında tut. Bu dediğimi de unutma. Sinüs 30. Üçgen aklımda. 30'un karşısında kaç var? 1 var. Hiponun karşısında kaç var? 2 var. 1 bölü 2. Kosinüs 30. Kos ne demek? Komşu bölü hipo. Komşuda kök 3 var. Hipoda 2 var hocam. Bitti. Gel buraya. Sinüs 60. 60 burası. Karşısı kaç? Kök 3 hocam. Hipo kaç? 2 hocam. Aklında tutacağın şey bunun değeri değil. Üçgenler. Üçgeni bilen hepsini yapar. Üçgeni bileceksin. Gözünü kapattığında sevdiceğin duman gelmeyecek aklına. Ben hiç gelmeyeceğim. Zaten gelmem. Nereye gireyim? Karabasan gibi olurum en fazla. Olsa olsa öyle olur değil mi? <laughs> Aklına gelecek olan sevdiceğin değil. Bu dik üçgenler olacak. En azından öğrenene kadar. Sevdiceğim sen bekle kenarda. Ben şunları bir öğreneyim geliyorum diyeceksin. Hocam nereden aklımıza getirdin diyorsun ama unut onu şimdi. Kosinüs 60. Kosinüs ne demek? Komşu bölü hipo. Komşu 1, hipo 2. Yazdım geçtim. Tanjant 30. Tanjant karşı bölü komşu 1 bölü kök 3. Kök 3 bölü 3 de diyorlar buna. Kotanjant 30. Kotanjant ne demek? Komşu. Kök 3 bölü 1'den kök 3. Tanjant 60. Tanjant ne demek? Karşı bölü komşu. Kök 3 bölü 1'den kök 3. Kotanjant 60. 1 bölü kök 3 yazdım. Geçtim burada bir durduğum. Burada sol el kuralı var. Şimdi bak bu benim elim olsun, tamam mı? Hay maşallah parmaklara bak hocam be. Ne el varmış sende de be. Bu bizim elimiz olsun. Olduğu kadar. Yalnız şurası baş parmak. Bu ince parmak. Ana hepsi gitti ya lan. Şu baş parmak. Heh. Şunlar ince. Ayda uzaylı eli. Yemin ediyorum uzaylı eli ya. Kaç oldu? 4 o. Ya ben niye bu kadar kötü çiziyorum ya? Neyse olduğu kadar <laughs> idare et. Bu nedir ya? Bu ne rezillikleri. Burası 0 derece. Anlatacağım. Az bekle. 30, 45. Aa 6 parmak çizmişim. Allah'ım ya Rabbim. Hocam bir el çizemediniz vallahi billahi. Bak şimdi dur. Şimdi dur. Bakarak çizeyim bari. <laughs> Ya bu yemin ediyorum olmadı yine ya. Kaç oldu? 4 mü oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Tamam oldu, 5 tane oldu. Bu nasıl bir eldir ya? Şurası baş parmak 0. Şurası 30. Şurası 45. Şurası 60. Şurası 90. Şimdi beni izle. Unut onu. Sol el kuralı. Sol elim var karşında. Baş parmak 0. 30, 45, 60, 90 ne işe yarayacak izle. Diyelim ki bana tanjant 30'u sordular. 30 derece buydu. Kapat abi. Kapattım hocam. Yukarıda kaç parmak kaldı? 1. Bu şey bölü çizgisi artık. Bu şey bölü çizgisi. Burası kaç hocam? 3. 1 bölü 3 demeyeceğiz de kök 3 diyeceğiz. Taktiğe bak ya lan. Bak şimdi. Dudağımı çizdim. 45. Kapat 45'i. 2 bölü 45. Nasıl? Çok fena. 60'ı sordum. Ha, 2 bölü 2'den ne çıkar? 1 çıkar bu arada. Tanjant 45. Tanjant 60'ı sordu bak. 60'ı kapat hocam. Kapattım. Yukarıda kaç kaldı? 3. Bölü 1. Bölü bu. Bölü 1.
3 demeyeceğiz de kök 3 diyeceğiz. Bitmiştir efendim. Ters çevirdiğinde de kotanjantı da buluyorsun mesela. Kotanjant 30. Sen tanjant 30'u buluyorsun. Ters çeviriyorsun. Şöyle yapıveriyorsun. Kök 3 bölü 1'den kök 3. Bitti. Bu kadar efendiler. Gelsin sıradaki sayfa demeyeceğim. 45'i vermeyi unuttuk. Neredesin? 45'i vermeyi unuttuk. Sinüs. Ben bu arada şu üçgeni de unutmuyoruz. Yalnız kural efsaneydi be. Kural deli. Kural çok şık. Sol el kuralı deniyor ona. Sinüs, ben öyle uydurdum. Sinüs 45. 1 bölü kök 2. Şuraya da kök 2 vereceğiz, tamam mı? Sinüs 45. Bu üçgeni unutmuyorsun. Sevdiceğini unutursun. Bunu unutamazsın. Sinüs 45 1 bölü kök 2 hocam. Kosinüs 45 1 bölü kök 2 hocam. Bu çok kolay. Tanjant 45. Kotanjant. Böyle yaptık ya az önce. Tam o 45'i kapat. 2 bölü 2'den 1. Bitti. Ters çevir yine 1. İstediğin gibi 1. Geçtim. Sıradaki soru artık. Artık soru çözebilirim. Sinüs 30 diyor bana. Ben artık bunun nasıl bir değer aldığını biliyorum. Sinüs 30 hocam aklımızda nasıl? Ya bak aklında ezberleyeceğin diye bir şey olmasın. Tamam mı? 30'u yapıştır. 45'i yapıştır. 30'un 45 olur mu? 60 olacak orası. Hocam sen de iyi coştun bugün ha. Şurası kök 3, şurası 2 olacak. Sinüs 30 1 bölü 2 bitti. 1 bölü 2. Yapıştır artıyı. Tanjant 45. Yani artık onu biliyorsun. 1 direkt. Kosinüs 60. Kosinüs mü? Komşu bölü hipo. O nedir? O da 1 bölü 2. Eksi diyor. Kotanjant 45. 45'i kapat. Ters çevir. 2 bölü 2'den 1. Yukarıdan ne geldi? 3 bölü 2 geldi. Aşağıdan ne geldi? Eksi 1 bölü 2 geldi. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir çarpılır efendime söyleyeyim. Şunlar birbirini götürdü. Doğru cevap eşittir. Eksi 3 dedim. Çok şık bir çözüm yaptım. Yan yana iki kızık anlamayana çok yazık. 11. sayfa bitti. Hızlan hızlan hızlan. Kaç dakika oldu bitiremedik dersi. 30, 105, 6, x. AC eşittir x birim olduğunu bulunuz diyor. Yani kaç birim olduğunu bulunuz. Bulalım. Dedik ki bir dik üçgen gerekli bize. Çek bakalım buradan dikmeyi. Bağırıyor soru. Oradan diyor ki dik çek diyor. Şuraya kaç derece kaldı? 60. 105'ten 60 çıktı. Kaç kaldı? 45. Burası kaç? O da 45 hocam. O zaman bunlar 90 zaten dikmeyin dik. Şimdi ikizkenar üçgen burası. Onu yakaladın. 30. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı kaçtır hocam? Nasıl çözeceğiz hocam bunu? Şöyle çözeceksin. Şimdi burada özel üçgen devreye girecek. İstersen trigonometri ama ben trigonometri değil özel üçgenden çözüyorum bunları ve inanılmaz kolay oluyor. Bak burası 30. Şurası 60. 30'un karşısına 1, 60'ın karşısına kök 3, şuraya da 2 yazıyorum. Soru bana ne diyorsa yerine yazıyorum. 60'ın karşısına 6 yaz dedi. Peki burası kaç olur? 2 katı değil mi? 2 katı. Yarıya böl 3 hocam. Burası 30'un karşısının kök 3 katı 1. Yani bu 3'ü kök 3 ile çarp 3 kök 3. Bitti hocam bitti. Burası 3. Burası 3 kök 3.
İkizkenar üçgen. Kenarlar birbirine eşit. Şu parça da 3. Şimdi yine geldim o özel üçgene. Şimdi tekrar o özel üçgenimi çiziyorum. Çizdim efendime söyleyeyim. Bu ikizkenar üçgen olsun. Şuralar 45 derece verilmiş olsun. Hocam burası 1. Burası 1 ise burası kaç oluyordu? Kök 2. Üçgeni aklımda tutuyorum. Başka bir şey değil. Soru bana neyi vermiş? Diyor ki burası 3. Burası 3. Kaç katı? Kök 2 katı. 3 kök 2. Girme trigonometriye, çıkamazsın için içinden. Yapıştır benim gibi. Sen de gör doğru cevabı. 3 kök 2. Yapıştırdık. Hadi hocam. Hadi hocam, güzel gidiyoruz. 45, 6, 8 kök 2 birazcık uğraştıracak. Biraz sert sorular var burada. Trigonometri dedim mi sertleşiyor zaten konular. Şimdi şunları şöyle bir yapıştıralım mı? Yapıştırdık. Şurayı yapıştıracağım. Bak burası 45. Buradaki açı hakkında fikrim yok yalnız, onu söyleyeyim, bilemedim. 45 var, 6 var. O zaman dedim ki şimdi gel. Bak burada biraz ince bir hesap yapacağız seninle. Hocam şuraya 45 diyorsun. Tamam, buraya da 45 diyorsun. 1, 1 kök 2 yazıyorsun. Sorarım sana. Ben buraya 6 yazarsam buraya kaç yazmam gerekir? 6'yı kök 2'ye bölmem gerekir. Bak buranın adı 6 bölü kök 2. De böyle bir sayı yok. Rasyonel sayılardan hatırla, bunu eşleniğiyle çarpıyorduk. Biraz zorladık değil mi bu ders? İşin içine köklü girdi. Her şey girdi. Ama yapacak bir şey yok. Bir tane de zor olsun. 3 kök 2. Neresi 3 kök 2? Hocam burası 3 kök 2. Neresi 3 kök 2? Burası 3 kök 2. Biter mi? Bitmez. Niye? Tamamı 8 kök 2 idi. 3 kök 2'yi kullandım. Bana ne kaldı? 5 kök 2 kaldı. Gerisi hipotenüs. Soruya bak sen. Hipoya bağladı geri. Hipoya bağladı geri. X kare 3 kök 2'nin karesi artı 5 kök 2'nin nesi efendime söyleyeyim karesi. Geldim 9. 2 kere 9, 3 kere 9 20. Bir dakika, bir dakika. 3 kere 3 9 çarpı 2. Heh, şimdi oldu. 5 kere 5 25 çarpı 2. Şuradan 50, 18, 68. X kare eğer 68 ise doğru yaptık mı? 50, 68. Kök 68 dışarı çıkarıyorsa da ben çıkartmadım, böyle bıraktım. Birazcık zorlandık. Olsun, hadi gel. Hadi gel, bunu çözeriz beraber. X var, üçgen var, 8 var, 4 var. 8 var, 4 var, dik üçgen var. Nasıl anlamadım hocam. Bak şimdi dedim ya sana pencere açık, dışarıdan arada sesler gelecek. Belki de evet dışarıdaki ses geliyor olabilir şu an size. Açıları bilmiyoruz. Sana ben böyle bir üçgen versem, desem ki burası 1 çıkıyor abi. Burası kök 3 çıkıyor, burası 2. Sen demez misin, atlamaz mı? Hocam bu 30 60 90 üçgeni. 30 60 90 üçgeni. Peki ben sana kenarları şöyle verseydim. Hocam burası 4, burası 8. Niye? 2 katı. O zaman bu eğer bir dik üçgense Eğer bu bir dik üçgense bu 30 60 90 üçgenidir. Kaçışı yok bu sorunun. Kaçışı yok, imkansız. Yok yok yok, kaçamaz. O zaman 44'e bakan ne olacak? 30 derece olacak. Şurası 60 derece. Şimdi sorarım ben sana. 60'ın karşısı kök 3 katı çıkıyordu 30'un karşısındakinin. 4 kök 3. O zaman buraya 4 kök 3 yazmaz mıyız? Peki bu 30'u al. Şuraya taşı. Şurası 30. Burası 60 geldi mi? Geldi. 90'ın karşısı 4 kök 3. 30'un karşısı onun yarısı. Onun yarısı. Hipotenüsün yarısı 2 kök 3. X'i mi arıyorsun? Bak bunu biliyorsan eğer, şunu biliyorsan eğer kaçla çarpıyordun? Kök 3'le çarpıyordun. 2 kök 3'ü biliyorum 30'un karşısında, 60'ın karşısındaki değeri arıyorum. Neyle çarparsın? Kök 3'le. Kök 3'leri çarptık. 3. 2 kere 3'ün cevabı 6. Hadi bakalım, sert bir soru demiştim ben sana ama sorular çok güzel gidiyor. Trigonometri gelsin sıradaki. X var, 12 var, 60 var, Öklit var. Öklit var ama kullanacağız mı acaba? Hocam direkt açılardan, ben de olsam açılardan başlardım. Şuraya 30'umu yapıştırdım. Artık mevzuyu biliyorsun. 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı o değerin yarısı olacak. 12'nin yarısı 6'dır abi. 6'dır. 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı onun kök 3'e bölünmüş halidir. Terse doğru gittim ya. Tabii ki böyle bir sayı olmadığı için ne yapıyoruz? Kök 3'te genişletiyoruz. 6 kök 3 bölü 3. Bak duman dışarıdan miyav miyav ne yapacaksa gelip içeriye. Ya bir dışarı çıkıyor bir içeri giriyor. Arkadaş ben de anlamıyorum onu ya. <laughs> Geliyor pencereden bakınıyor bakınıyor gidiyor. Bir daha bakınası geldi ama dur şu ders bitsin öyle alalım artık. Şurası 2 kök 3 mü? 2 kök 3. Şurası 90 mı? 90. 2 kök 3 kimin karşısında 30'un? Onun 2 katıdır. 2 katını al. 4 kök 3. Bence oldu. Bence oldu. Biliyorum zor gidiyor. Ya da bana mı öyle geliyor? Hocam anlıyorsun sen niye zor deyip dur. Vallahi ben niye kendi kendime gelin güvey oluyorum? Tam hortumluk soru, hortum. Bak bazı sorular vardır böyle, ne yapacaksın? Bodrum kata indireceksin. Alacaksın eline hortumu. Ulan böyle soru mu olur? Vuracaksın soruya. Diyeceğim ama şiddete hayır diyelim. Biz soruyu yine bağlayalım cevaba. Bak nasıl bağlıyor? Bu ek çizim de ama bu ek çizim. Üçgenin burasını kesmişler ya, dik üçgenin. Dedim ki tamamlayalım. Tamamladım. Tamamlayınca keşke bitse. Şurası kaç? 120. Şurası kaç? 30. Şuraya kaç kaldı? 30. Topla. Bak ikizkenar üçgen oldu burası. He. Hocam orada 4 ise burası da 4'tür. Keşke bitse onu 4'ü yapınca. Keşke bitse. İndir buradan dikmeyi. Belli olmuyor değil mi? Şimdi de bir köpek sesi. Olsun. Şuradan dikmeyi indirdim. Dedim ki burası ikizkenar üçgende tabana indirildiği için tam ortadan ikiye böler. Anladın. Aynı zamanda açıortaydır. 60'tır. 60'tır. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 4'ün yarısıdır, 2'dir. Burası nedir? 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katıdır. 2 kök 3. Hocam devreler yandı. Dur dur, daha nereye yanıyorsun hemen? Daha nereye yanıyorsun? 2, 4, 6. 6 kök 3 oldu mu burası? Şuradan şurası oldu.
Peki burası 30 derece. Şu köşe 30 derece. Şu köşe kaç derece? Kış köşesi, <laughs> yaz köşesi diyesim geldi. 60 derece. 60'ın karşısı 6 kök 3 ise x'in pardon 30'un karşısı onun kök 3'e bölünmüş hali 6'dır. 90'ın karşısı ki şu dik kenardır. 30'un karşısındakinin yani 6'nın karşısındakinin 2 katıdır. 2 kere 6'dan 12'dir. Artık elimde tek bir değer var. X artı 4'ün değeri eğer ki 12 ise x'in değeri eşittir 8. Yapıştır 8, gönder cevap. Sıradaki sorunun cevabı. Şekilde ABC üçgen, B açısı 120, A açısı 15 derece, AB 4 santim, AC kaç santimetredir? AC şuradan şuranın tamamını istiyoruz. Ben diyorum ki gel şunu biraz uzatalım. Uzattım. Şu A'yı zrank diye indirelim. İndirdik. Güzel. Şimdi diyorum ki şurası kaç derece olmak zorunda? 60. 60 derece kaldı. Şurası 30 derece. Bir dakika düşünüyorum. 120, 60, 30 tamam. Bir dakika ya. Hocam bu 45 derece değil mi? O zaman bu da 45. Yok artık. Hem içerisinde 30 60 90 üçgeni hem de ne var? 45 45 90 üçgeni var. İkizkenar var. 30 60 var. Her şey var soruda. AB'yi 4 santim verdik. Şurası. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı onun yarısıdır. 60'ın karşısı onun kök 3 katıdır. 2 kök 3. Her şey yolunda gitmesi gerekiyor artık. Tamam mıyız? Peki son darbeyi yapıştıralım. 45'in karşısı 2 kök 3 ise 90'ın karşısı dediğimiz yer kaç çıkar? Oradaki değerin kaç katıydı? Kök 2 katıydı. Hatır. Oho. Az önce çizdim ben sana. Az önce çizmedim mi? Çizdim. 45 45 burası 1 burası 1 ise kaç katını alıyorduk? Kök 2 katını alıyorduk bunun. Ben de diyorum ki gel kök 2 ile çarpalım bunu. Kök 2 ile çarpılmış hali 2 kere 3'ten 6'dır. 2 kök 6'dır. Vurdum cevabı. Bitirdik ama biz de bittik. Bakıyorum dakikalara. Ay maşallah. Uzun süredir bugün uzun ders yapmamıştık. 36. föy ellerden öper. 37. föy keza o da. 112, 113, 114, 115. Bir sonraki ders. Alıştırdınız beni de her gün. Her gün üçgen geliyor ve sizin yüzünüzden. Hoş kalın. Hoşça kalın.